Balıklar kariyer hayatlarıyla ilgili önemli değişimler gerçekleştirecekler. Kariyerle ilgili mevcut bulunduğu işten çıkabilir ya da terfi edebilir veya iş yerinle ilgili bir kapama kararı alabilir. Ya da bir iş yeri vardır, ben artık home office çalışacağım deyip burada bir bitiş kararı, bir küçülmeye gitme kararı verebilir sevgili balıklar.
Bayağı köklü değişim olacak.
Ya kesinlikle yani estirecek, estirecek yaylar ve hani bu benim söylediğim alanlarda işte balıklar patronunla ilgili böyle aman canım cicim diye bir ayrılış olmayacak. Yani sen benim hakkımı vermedin, ben bu kadar parayı alamadım, şöyle böyle, hani bunlar böyle ciddi bir adalet, hak, hukuk arayışıyla gerçekleşecek. Yani dedim ya, o belirsizlik ortadan kalkacak, bir karar verme durumuna götürecek. Çünkü yönetici Jüpiter, Jüpiter kovada her türlü çılgınlığı, olayları abartmayı, büyütmeyi çok net bir şekilde marjinal kararları veriyor yani her şekilde.
Hadi hayırlı olsun. 4 Aralık tutulması hepimize hayırlı olsun arkadaşlar.
Evet, 4 Aralık yay, ülke tutuluyor, dünya tutuluyor ve buradan Amerika çok etkileniyor. İzleyicisi olmayacağız. Biz de bu olayların içerisinde bir oyuncu olacağız aslında. Ve hep dediğim gibi uyanalım.
Maalesef.
Lütfen uyanalım.
Aynen. Hep şunu söylüyorum. Şimdi burçlara ya da işte gökyüzüne göre konuştuğumuzda zannetmeyin ki yaşamınızı değiştiremezsiniz. Yaşamınızı değiştirirsiniz. Hülya ile bizim dostluğumuz yıllara varıyor ve kız kardeşim o benim.
Ölene kadar olsun.
Aynen öyle. Kız kardeşim, can dostum. Benim haritama baktığında da hep genelde şunu söylerler. Ya senin haritana göre senin hasta olman lazım. Çok zorlu bir haritan var.
Boğaya boğa. Hiç değil mi?
Evet. Ve çok şükür ki ne bir hastalık ne başka, tabii ufak tefek oluyor yani. Ama normalde bakıldığı zaman senin ruh sinir hastanesinde işte <laughs> olman gerekirdi denilen bir haritamın olduğunu biliyorum arkadaşlar. Çok şükür ki kendinizi uyandırarak, kendinizin bakış açısını değiştirerek, siz iyileşirseniz dünya iyileşir kısmına girerek Bakın, sevgiyi yayarak yaşamınızı tamamen değiştirirsiniz. Haritanızı da değiştirirsiniz. Bazı noktalar vardır, nokta atışları. Bazı açılar gerçekten zorlar, evet. Fakat siz kendiniz iyi insan olma, güzel ahlaklı olma, adalet kısmına geldiğinizde inanın o zor açılar bile kolayca açılıyor.
Doğru söylüyorsun.
Kolayca açılıyor. Hülya da buna şahit. Değil mi tatlım?
<laughs> Çok net, çok net.
<laughs>
Yani natal harita böyle. Hani şey gibi doğum haritanı bilirsen kendinle ilgili gerçekleri de bilirsin. Zayıflıklarını da bilirsin. Güçlü tarafını da bilirsin. Kendindeki kör noktaları da çok net bir şekilde görürsün. Ben şimdi mesela olacak 12 derecede haritama bakmıyorum. Biliyorum nerede, ona göre kendimi ayarlıyorum. Aman geliyor kafama vuruyor ama bazı şeyler de oluyor. Yani olacak çünkü.